Pikmin'in çılgınlığında kalmıştık. Abi iki kere Pikmin'in çılgınlığı videosu çektim. Kaydetmedi, bu üçüncü. Aha. Aha asansör düşüyor. Aha. Asansör düşüyor. Lan tuşlar nerede? Aha. Başladık. Burada ne var? Pikmin. Tamam. Ah. Ama aa, oo. Aa, o aldı. Bu, bu arada koca kafalı modu A. Bebeğin kafası küçüldü. <coughs> Ultra düşük çözünürlük. Siyah beyaz. Siyah beyaz yapmayalım. Tamam hadi başlayalım. Evet şöyle. Evet şimdi buraya piyano müziği çalacağız. Tamam hadi. Bir tane müzik buldum. Bir de şurada müzik. Epicman. Hadi. Şimdi şurayı takacağız. Şimdi bunu çalacağız. Aha. Ondan mı alacağız anahtarı? Ah. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Koca kafalı bebek hala ışınlanıyor. Çömel. İlerleyelim şöyle. Pikmin'in kaydını dinle. Hadi geri dönelim. Allah! Ne oluyor? Bu müzik tanıdık geldi sanki ya. Hiç öyle yüz buruşturma. Ben bunu aldım, gidiyorum. Ve görüşürüz. Yine mi reklam ya? Güç kapalı. Burayı açalım.
Şimdi güç yerini bulacağız. Aha burada. Çünkü orada sigortayı alacağız. Bura değil. Şimdi diğerini bulacağız. Yok. Yok. Burada da... Aa, Ginger. Ginger. Ginger'ı kaçırmış bebek. Ah. Ah. Evet, bildiğime göre şurayı açacağız kilit. Arkadaşlar kır, şifre kırk beş on yediymiş. Selim'e söyledim, o biliyormuş. Vallahi biliyormuş. Çünkü şifreyi bulmaya üşendim. Ve kırk beş on yedi. kırk beş on yedi. E olmadı. Ha, bir de şöyle değil. Ah. Aa. Aa oldu. Ee, oğlum seni atacağım buraya. Bay bay. Rahatsız edici sesler. Mavi sigortayı çalmış. Nerede mavi sigorta? Bu sesler ne ya böyle rahatsız edici sesler. Umarım işe yarar. Yarar tabii. Allah! Allah! Kaç. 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 Allah, burası da kilitli. İyi, ben nereye gideceğim? Ya git başımdan ya. Bu oyun pek korkunç değil. Sadece sadece ani jumpscare'larda korkunç. Allah. Allah. Kaç kaç kaç. Ya bu müzik ne ya? Allah. Allah. Allah hızlı. Kaçmamız lazım. Kaçma diyor. No escape. Lütfen kaçma diyor ama kaçacağım. Yoksa ölürüm. Geliyor mu? Geliyor. Hızlı. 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 Ya bundan kaçmak kolay ya. Aha geldik. Geldik. Ah geldik. Geldik. E, bitti mi? Ne oldu? Ne oldu? Aa bitti. Bitti. Kısa sürdü ya. Hadi görüşürüz.